Bugün Kanal D muhabiri Sayın İbrahim Konar bizlerle birlikte.
Onlarca asker ve evet, binlerce vatandaş şu anda yerde. Silahlar patlıyor. Ateş etmeye devam ediyorlar.
Bir muhabir mutlaka dokunmalı bazı şeylere. Hissedebilmeli, yaşamalı ve yaşatmalı diye.
Taksim Meydanı'nda patlamalar video devam ediyor hala.
Eğer haberciliğe yeni bir anlam, bakış açısı getirecek olsaydınız...
Geleneksel medyayla dijital medyanın müthiş bir savaşı var. Bir haberci, bir gazeteci, bir muhabir bunların hepsine vakıf olmalı. İletişim Fakültesini kazanmak benim için büyük gurur. Burası gerçekten muhteşem. Büyük devasa kanalların stüdyolarını aratmayan özelliklere, teknolojik yapıya ve o enerjiye sahip.
Bir kırılma noktanız var mı?
Radyo, sinema, televizyon. Bir kere bunun neresinde olacaksınız? Hadi bakalım hangisini yapacaksınız? Bir gazeteci aslında mesleğinden çok bağımsız da yaşayamıyor. Hayal kırıklığını sevmiyorum. Özgecan Aslan'ın babasıyla sürekli konuşuyoruz.
Hedefsizlik en büyük hedefimdir cümlesini geçiriyorsunuz röportajınızda.
Evet. <laughs> İsyanını, sevincini, enerjisini sizinle paylaşıyor. Ne olur bize umut verin.
Ve bu dönemde habercilik yapsaydınız bu hangi dönem olurdu?
Vallahi <laughs> birlikte bir söyleşi yapalım mı? Tabii ki seve seve dedim. 4-5 ay önce ablasını kaybetti. 3-4 dakika sonra feci şekilde ağlamaya başladı. O kızın mutluluğun bende bulduğu şey, vallahi ne sorardım? Bu büyük kudret nereden geliyor derdim.